Selam. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk öncelikle ben Simge. <laughs> Kendimi tanıyorum. Bu videoda bir tanıtım videosu ve soru cevap hakkında merak edilenler kısmını yapmak istiyorum. Şimdi sorulara geçelim. İlk öncelikle YouTube'a nasıl başladın? YouTube'a hani önceden çok fazla heves ediyordum ama birkaç sebepten dolayı, hani özel bir sebepten dolayı başlayamıyordum. Ama şu an çok hani heyecanlıyım. <laughs> Çok da fazla da heyecanlıyım. Zaten şu videoyu çekmek için en az böyle 4-5 kere böyle deneme yaptım. Hani yavaş yavaş düşe kalka büyüyeceğimi düşünüyorum. Sizin de destekleriniz sayesinde. Şimdi YouTube'a başlama hikayem. Özel sebeplerim vardı, başlayamıyordum. Sonra bundan 2 ay önce bir arkadaşım bana çok fazla bir destekte bulundu. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. O da Arda. Öpüyorum seni. Onun sayesinde başladım. Çok fazla hayal kurduk birlikte ve o sayede oldu. Nerede yaşıyorsun? Kars'ta. Kaç yaşındasın? Boyun, kilon. Kaç yaşındayım? 16 yaşındayım. Boyum 1.67 falan. Kilom da sürekli değişiyor bu aralarda. Mesela bundan 2 hafta önce 45 kiloya kadar düştüm. Şu an 54 kilo falanım. Yani değişiyor kilom ama normalde 45 ile 60 arası falan bir kilom var. Yani böyle çok kilolu değilim. Çok da uzun değilim. <laughs> Yine hayvanları seviyor musun? Hayvanlar evet çok severim. Şurada bakar mısınız? Böyle hani oyuncak peluş hayvanlar olsun. Hepsini çok severim ama benim en sevdiğim şu it. Bayılırım. Yani normalde köpekleri çok severim. Köpekleri ve kedileri. Ama böyle havlayanları sevmem. Korkuyorum çünkü bir kere neredeyse bayılacağım. En sevdiğin şey? Yani benim her şeyi seviyorum. Gerçekten şu an hani etrafımda olsun, yaşadıklarım olsun, bir sürü şeyi çok severim. Ama şöyle bir şey, benim mesela en sevdiğim şey böyle arkadaşlarımla, sevdiğim kişilerle zaman geçirmek. O kadar seviyorum ki çok mutlu oluyorum gerçekten. <laughs> Şey sorulmuş, ağlamayı sever misin? Çok severim. Gerçekten. Ağlamayı o kadar fazla seviyorum ki yani böyle nasıl anlatayım ki, sanki hayatımdan bir parça gibi. Evet, çok güzel. Yani öyle. Çünkü böyle çok rahatlıyorum ağladığım zaman. Hani böyle hafif kötü bir şey olsun. Hani atıyorum canımı acıtacak birisi bir şey söylesin.
Yemek yapmayı sever misin? Çok severim. Hani önceden bundan bir yıl öncesine kadar hiçbir şey beceremezdim. Ama bu son zamanlarda gerçekten her şeyi çok güzel yapabiliyorum. Gerçekten mükemmelim. Hani bazen mesela ilk öğrendiğim şeyler oluyor. Bunları fazla yapamıyorum. Hani birinci denemede hani iyi oluyor, kötü olmuyor. Ama yani normalde iyi oluyor. Birkaç denemeden sonra. Ama mesela annem anlatıyor. Mesela atıyorum bir kek yapıyoruz. Ya şu kadar koy, işte şekeri şu kadar koy. Onu yapabiliyorum. Onları çok hani yavaş yavaş öğreniyorum. Bir tane de defterim var. Onu artık tarifleri yazıyorum. Aşk mı para mı denilmiş. Yani bence bir aşk olsun, bir sevgi olsun. Bunda hiçbir şekilde paranın önemi yok. Yani ben mesela sevdiğim insan olursa, hani evleneceğim insan olursa onunla bir odada, tek bir odada da yaşayabilirim. Hani onun küçük bir kısmını kendime mutfakta yaparım, yatak odası da yaparım. Hani her şeyi yapabilirim, yoktan var edebilirim ama varlıkla da yaşayabilirim. En önemlisi ama benim için huzur. Bence huzur çok önemli. Huzur olmayan böyle aileler olur, hani arkadaşlıklar olur. Onlara bakınca yani her şey para ve aşk değil. Huzur da çok önemli. Dövmem var mı? Yapmayı düşünüyor musun? Dövmem var arkadaşlar. Şöyle sol anahtarı. Müzikle çok ilgilenirim. Hatta bu son zaman 2-3 gündür de kendime mikrofon alıp YouTube kanalımda kendime ait yazdığım şarkıları söylemeyi düşünüyorum. Bu arada videonun sonunda çok güzel bir şey söyleyeceğim. Şey sorulmuş, en sevdiğin yemek. Ben bütün yemekleri severim. Ama sadece sevmediğim bir tane şey var. Şu yeşil barbunya mıydı? Bamya değil, aynen barbunya. Onu hiç sevmem. Hatta bir gün şey olmuştu. Anaokulundaydım. İşte ondan yapılmıştı. Yiyip kusmuştum. O günden beri asla yemedim. Hani yemedim. Yediğimde hatırlamıyorum. Çok iğrenç geliyor bana. Ay şu an yemek dedik acıktım yemin ederim. Ha, bu arada en çok sevdiğim yemek hani ev yemeklerindense bezelye. Çok severim. Dışarı yemekler, hamburgere bayılırım. Gerçi hamburger yani benim için her şey. Ama ailem pek izin vermiyor yani. Şey sorulmuş, saçlarına nasıl bakım yapıyorsun? Arkadaşlar saçlarıma özellikle böyle bir bakım yaptım yok. Normal hani yıkıyorum ama şampuan çok önemli. Hani şampuanlarınızı sürekli değiştirmeyin. Markasını özellikle değiştirmeyin. Çünkü ben değiştirince çok fazla dökülüyor saçlarım. Bundan değil ama. Yani şöyle, mesela ben Restorex kullanıyorum. Restorex'in bir hani yağlanmaya karşı kullanıyorsam ondan sonra uzama için kullanıyorum. Hani markayı asla değiştirmiyorum. Arada sırada Gliss kullanıyorum. Ve şöyle duşa girmeden bir 20 dakika önce saçlarımı sadece şu uçlarını. Gerçi bunlar kendi Böyle uçlarını ıslatıyorum. Gratis'ten aldığım Benri'nin avokadolu maskesi var. Onu uyguluyorum güzel tarayarak böyle. Onu uyguluyorum. Bir 20 dakika falan bekliyor. Ondan sonra yıkıyorum. Bu. Başka bir şey yok. Aileni tanıt. Ailemi tanıtayım. Bir tane ablam var. Bir tane anne. Yani annem var. Bir de şey. Şöyle anlatayım. Yani küçük çekirdek bir aileyiz. Babam, annem, ben, ablam. Ablam İzmir'de okuyor şu an. Ben zaten buradayım. Ben de Bahçeşehir Koleji'ndeyim şu an. Annem ev hanımı, babam da esnaf. Kendi iş yerinin sahibi. Öyle. Yani böyle şükürler olsun, çok güzel bir ailem var. Kararlarıma saygı duyuyorlar. Mesela YouTube'a başlayacağım dediğim zaman dediler başla. Hayallerinin peşinden git dediler. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum buradan onları. En sevdiğin kitap. Benim mesela kitap okumayı nasıl anlatayım ki? Sadece böyle sevdiğim kitapları okumayı severim. Hani gözüme yatkın olanları. <laughs> Şöyle anlatayım. Aziz Nesin 70 Yaşım Merhaba. Gerçekten çok güzel bir kitap. Yani hayatım boyunca okuyup okuyabileceğim sanırım en güzel kitaptı. Bayıldım. Gerçekten. Yurt dışına çıktım mı? Evet. En sevdiğin şehir, ülke. En sevdiğim şehir Kars, sevdiğim ülke de Türkiye. Oo! Çok iyiydi. Issız adaya düşsen alacağım 3 şey mi? Issız adaya düşmem ki. Yani neden bir kere evdeyim, ıssız adaya düşemem. Buradan düşemem. Büyük konuşmayalım yani. Bir şey. Ama şöyle düşünüyorum. Hani oldu da hani biri bana dedi ki Simge dedi seni markete götüreceğiz. Alabildiğin 3 şeyi alacaksın ama sınırsız. Sonra gideceksin ıssız adaya. <laughs> Ne alırdım? Bir kere konserve yiyecekler alırdım bir. Tohumlar alırdım iki. Bir de ne alırdım? Bir de bir tencere alırdım sanırım. Evet, tencere alırdım. En sevdiğim film. Benim en sevdiğim film sanırım Uzun Hikaye. Kenan İmirzalıoğlu'nun filmi. O kadar güzel bir film ki gerçekten bayıldım. Alkol kullanıyor musun? Evet. Yani hani öyle bir kullanımım yok ama sadece ailemle birlikte özel günlerde kullanırım. Saçlarım peruk mu?
Evet arkadaşlar. Saçlarım peruk. Normalde saçlarım sombreli. Aynı boyutta ama. Ama böyle çok seviyorum. Perukları bu son zamanlarda çok fazla şey yaptım. Böyle ilgi gösterdim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi bu videomun çok fazla sonuna geldik diye düşünüyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. YouTube kanalıma sanırım şuralarda falan olacak. YouTube kanalıma abone olun lütfen. Bir de videomu da beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ben işte buyum yani. <laughs> Bu kadar. Hani merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlara ve Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Instagram'dan zaten YouTube ismim de aynı. Instagram'dan da yazabilirsiniz merak ettiğiniz soruları. Onları zaten toplayacağım hepsini. Bundan bir iki ay sonra yine bir soru cevap çekeceğim. Şimdi hepinizi çok öpüyorum. Buradan bana destek veren herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Onları da ayrı ayrı öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. <laughs>